Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız sevgili dostlar. Evet, Bitget borsasının bir yaz etkinliği var. Yazın bu son zamanlarında yaz festivali, tatil festivali diyor arkadaşlar. O etkinlikten bahsedeceğiz. Katılım kolay sayılır. Yani standart katılım prosedürleri var. Ufak bir hacim rakamı yazmışlar. Onu şimdi size anlatacağım. Bu haftaki videomuz arkadaşlar, resesyon piyasalara umut verir mi adlı video. Bu videoyu izlemediyseniz mutlaka bu videoyu izleyin. Bu hafta bizi neler beklediğini, karşımıza neler çıkabileceği ile ilgili çok detaylı video çektik. Bunu izlemeyi unutmayın sevgili dostlar. Bu tür videoları kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız önemli arkadaşlar. Çünkü kripto para dünyası ile ilgili önemli durumlarda ne yapıyoruz? Hemen canlı yayın yapıyoruz. Evet. Tabii etkinliğe katılmak için Bitget borsasına üye olmanız lazım arkadaşlar. Henüz Bitget borsasına üye değilseniz Bitget borsasında hesap açma, para gönderme, alım satım işlemleri, hesap kapama ile ilgili ve size %40 komisyon indirimi sağlayan linkimiz var arkadaşlar. Eğer henüz üye değilseniz bu linke tıklayıp %40 komisyon indirimine sahip olup borsaya üye olabilirsiniz. Ayrıca borsa ile ilgili KYC doğrulama ve diğer işlemlerle ilgili detayı da ne yapabilirsiniz? Bu videoda görebilirsiniz. İki tane linki de aşağıya bırakacağım sevgili dostlar. İstiyorsanız şöyle bir bakalım. Daha yeni yayınlandı. 2 saat önce yayınlandı. Burada ne avantajı var? Onu bir bakalım istiyorsanız sevgili dostlar. Neler hediye ediyormuş? iPhone 13 Pro Max, filtre kahve makinesi ve 1000 dolarlık bir havuz varmış arkadaşlar. O 1000 dolarlık havuzdan ne yapacak mısınız? Faydalanacak mısınız? Tekrar söyleyelim. iPhone 13 Pro Max, filtre kahve makinesi ve 1000 dolarlık bir ödül havuzumuz varmış arkadaşlar. Kampanya süresi bugün saat öğle 12'de başlamış. 14 Eylül saat 12'ye kadar da devam edecek arkadaşlar. Ne kadar çok işlem yaparsanız da o kadar çok fırsata sahip olursunuz sevgili dostlar. Öncelikle etkinliğe kayıt ol butonuna basmamız lazım. Bu butona basmazsak eğer etkinliğe ne yapacağız sevgili dostlar? Kayıt olamayacağız. O yüzden demin bahsettiğim gibi Bitget borsasına ne yapmanız lazım? Üye olmanız lazım. Üye giriş yaptıktan sonra da Şimdi katıl butonuna basınca kayıt başarılı diyor arkadaşlar. Bu butona basmazsanız eğer yaptığınız işlemlerin hiçbiri geçerli değil arkadaşlar. Önce butona basacağız. Şimdi peki hocam yani bu bedavaya bize <laughs> niye çekilişe katılıyor derseniz de aslında çok basit bir unsur var. Sürekli alım satım yapan arkadaşlar için tabii. Burada diyor ki bu süre boyunca diyor her gün bilet kazanma şansınız var. Burada tek bir kural gördüm ben. Yine aşağıya doğru okuruz. Gözümden kaçıran bir şey var mı diye bakarım ama burada 500 dolarlık işlem hacmi yapma kuralı var arkadaşlar ve en az 5 gün. Diyor ki spot veya vadeli, spot, vadeli ve copy trade programında en az 5 gün işlem yapmanız lazım. En az 5 gün. Yani mesela 14-15 günlük bir süre var. Bu 15 günlük sürenin en az 5 gününde alım satım yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Birinci kuralımız bu. Ve minimum 500 dolar değerinde işlem hacmine ulaşmanız lazım. Yani en az 5 gün yapacağız ve toplamda da 500 dolarlık işlem hacmine ulaşacağız. Siz daha da fazla yapabilirsiniz. İşte her gün 10 dolar 50 dolar yapıp 10 günün sonunda 500 dolara da ulaşabilirsiniz. Veya her gün 500 dolarlık yapıp 5000 dolara da ulaşabilirsiniz. O tamamen sizin bütçenizle alakalı arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken etkinliğe kayıt ol'a basmak. Ayrıca toplamda 500 dolar diyor anladığım kadarıyla. Ve en az 5 gün boyunca da bu işlemleri yapmış olmamız gerekiyor sevgili dostlar. Bu süreye ulaşırsanız da çekilişe katılma hakkınıza sahip olacaksınız sevgili dostlar. Bir şanslı kullanıcımız yaz tatili ödülü kazanacaktır. Bakın yaz tatili ödülü de varmış. Yaz tatili ödülü de varmış arkadaşlar. İşlem yaptığınız gün sayısı ne kadar fazla olursa ödül kazanma şansınız o kadar yüksek olacak. Yani her gün bir şeyler yaparsanız bu 15 günlük süreçte işte 10 dolar da alsanız, 50 dolar da alıp satsanız, 5 dolar da alıp satsanız her gün yaptığınız işlemin karşılığında ne şansınız var arkadaşlar? Daha çok kazanma şansınız var. Bu anlattığım ne içindi? Yaz tatili fırsatını yakalamak içindi. Yani yaz tatili ödülü verecekler. Onu yakalamak içindi. Gelelim ikinci etkinliğe. Tekrar özetleyeyim istiyorsanız. Bitget'ten yaz tatili fırsatını, yani yazın sizi bir yere tatile gönderecek ama bununla ilgili çok detay vermemiş herhalde. Yine aşağılara bakarız. Bununla ilgili tatili kazanmak için ne yapmanız lazım? En az 5 gün ve toplam en az 5 gün ve en az 500 dolarlık alım satım yapmanız lazım. Birinci seçeneğimiz bu arkadaşlar ve şuradan etkinliğe kayıt ol butonuna tıklamamız lazım. Bunu bir kişiye verecek. İkinci etkinlik de yine bu tarihler arasında En yüksek alım satım yapan arkadaşa, yani en yüksek işlem hacmine, işte toplamda diyelim siz 50.000 dolarlık işlem hacmine ulaştınız. O da en yüksek oldu. Ona iPhone 13 verecek. Bu biraz daha zor. Bunu istiyorsanız bir hızlı geçelim. Yani bunu öyle herkes yapamaz. Özellikle Türk kullanıcıysanız yapamaz. Bu etkinlik Türk kullanıcılara mı özel? Onu da yazmamışlar. Yine aşağıya doğru bakarız. Arkadaşlarınızı davet ederseniz burada da filtre kahve makinesi kazanma şansınız var. Ya bu da yani arkadaşın işte Bitget borsasına üye ise olur anca. Yani o üye olmak istiyorsa olur anca. Burası da biraz zor ama yine de böyle bir şey var, bilin. Bu ödüller haricinde de airdrop var arkadaşlar. Yine bizi hani yine herkesin yapabileceği bir çekiliş. Özellikle herkesin yapabileceği çekilişlerde durmak daha mantıklı. Bitget'in Twitter hesabını takip edeceğiz arkadaşlar. Bitget'in Twitter hesabını takip edeceğiz. Telegram grubuna katılacağız. Zaten biz bunlara katılırız biliyorsunuz. Grubumuza katılacağız. Bitget PL'nizi Bitget kazandır hashtag ile bizimle paylaşın diyor sevgili dostlar. Yani ne diyor? Yaptığınız paylaşımları ne yapın? Forma doldurun diyor. Burada PL dediği arkadaşlar alım satımlar. Yani alım satım yapacaksınız. O alım satının ekran görüntüsünü bu hashtag ile paylaşacaksınız. Mesela şöyle Bitget'e gelelim. Bizim alım satacağımız şey var mesela. Şuradan hemen bakayım varlıklarıma. Hemen varlıklarıma bir bakayım. Burada param çok yok ama bir bakayım yine ben. Şöyle spot'a bir geleyim. 1.72 dolarım varmış içeride ama örnek veriyorum. Siz burada işte alım satım yaptıktan sonra bunun ekran görüntüsünü Bitget Türkiye'yi etiketleyerek de herhalde bir okuyalım. Bitget Türkiye'yi de etiketleyerek, evet, Bitget Türkiye etiketlemenize gerek yok. Sadece şu hashtag'i kullanacaksınız. Bu hashtag'i paylaşacaksınız. Onun linkini de alıp bu formu dolduracaksınız. Buraya UID ID'nizi yazıyor arkadaşlar. UID ID'niz şuradaki UID ID, onu yazacaksınız. Telegram kullanıcı adınız işte Bitget'in dahil olduğunuz Telegram kullanıcı adı olacak. Twitter adresiniz aynı şekilde. Paylaşım linkini de ister Twitter'dan veya Telegram'dan yapabiliyorsunuz. Alım satımlarınızı veya kaldıraçlı işleme girdiğiniz o ekran görüntülerini etiketlerle paylaşıp ne yapabiliyorsunuz? Bu formu dolduruyorsunuz. Tabi burada bir tane yapsanız yeterli anladığım kadarıyla. Burada bir tane yapmanız yeterli arkadaşlar. Onun haricinde çok bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bir tane kaldıraçlı işleme girdiniz. Onun PL'sini paylaşabilirsiniz. Veya işte bir tane alım satım yaptınız. Onun kaldıraçlı işlemi paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bu iş bu kadar. Evet, sadece Türkiye'ye özelmiş. Türkiye'ye özel olduğu için kazanma fırsatımız daha çok arkadaşlar. Niye? Türkiye'de sadece dediğim gibi bir şanslı kullanıcı var. İşte Türkiye'deki Bitget kullanıcılarının kazanma şansı var. Yine en yüksek hacim olayı olduğu için öyle çok yurt dışındakiler gibi büyük hacimler bizde olmadığı için burada da şansınız var. Yine bu kısmı arkadaş davet et kısmını işte hiç Bitget borsasına üye olmamış veya kripto borsası, kripto ile ilgilenen arkadaşlarınız varsa onlara tavsiye edebilirsiniz. Yani bir ne airdrop'tu zaten basit bir seçenekle kazanabiliriz. Yani burada en basit katılabileceğim şu airdrop gibi gözüküyor. Diğerlerinde ne yapabilirsiniz? Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hele şu en basiti, yani burada sadece bir paylaşım yaparak 1000 dolarlık bir kazanç elde etme, 1000 dolarlık bir havuzdan pay alma imkanı var arkadaşlar. Evet. Okuyalım. Türkiye kullanıcılara katılabilir. Bitget Spot Trade yine işlemde, yani hem spot hem vade hem copy trade'de işlem yapanlar kazanabiliyor. Copy trade ile ilgili video var Bitget'le bizim YouTube kanalımızda. Onu mutlaka seyredin eğer copy trade'i bilmiyorsanız. Yine burada 5 gün 500 dolar şartı koymuş. Ama bununla alakalı mı alakalı mı değil mi onu bilmiyorum. Belki onu tekrar arayabilirler. Bir şey diyemem bu dördüncü seçenek için. Yani her halükarda eğer bütçeniz varsa mutlaka 500 dolar 5 gün kuralına uyun arkadaşlar. Etkinlik butonuna basmadığınız halde basmazsanız diyor. Bakın burada etkinliğe basmazsanız eğer burada kazanamazsınız diyor. Kazansanız daha ödül alamazsınız diyor. Etkinlik 3'e katılan kullanıcılar işte o formu doldurmanız lazım diyor. Ödüller etkinlik bitiş tarihine 14 gün sonra hesabına gönderecektir. Etkinlik 2'de fiziksel ödül kazanabilmek için en düşük işlem hacmi 1 milyon dolar olması lazım diyor. Yani şuradaki 1 milyon dolar da bizim için yani Türkiye yatırımcılar için yine fazla gibi geliyor bana. Burada 1 milyon dolarlık bir hacim yapmanız lazımmış. Yaz tatili Türkiye'de Antalya 3 gece 4 gün 5 yıldız bir otelde oteli ve yurt içi ulaşımı kapsamaktadır. Yani bunu kazanırsanız eğer 3 gece 4 gün Antalya'da 5 yıldızlı bir otelde ulaşım da dahil olmak üzere hediyeyi verecek arkadaşlar. Otel listesini verecek. Siz oteli seçeceksiniz. Tatil tarihini de rezervasyonu da sizin müsait olduğunuz duruma göre ayarlamaya çalışacaklarmış. Kullanıcı 2 kişilik yurt içi ulaşım ve konaklama hakkına, yani 2 kişilik bir ödül kazanacaksınız. Örnek işte eşinizle veya kız arkadaşınızla veya annenizle veya babanızla gitmek isteyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu güzel. Etkinlik 4'e katılan etkinlik kullanıcı etkinlik 1'e de katılmış olması gerekiyor. Yani şuna katılırsanız eğer buna da katılacaksınız. Yani yine dediğimiz gibi etkinlik 4'e katılırsanız eğer 5 gün ve 500 dolar kuralı sizin için de geçerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Eğer yaz tatiline gidemezseniz hakkınız yedek kullanıcıya verecekmiş sevgili dostlar. Bu da önemli. Tarihler falan fıstık. Şimdi kısaca özetleyelim. Tüm etkinliklere katılmak için madde 3 haricinde şu an okuduğumuz, anladığımız kadarıyla madde 3 haricinde minimum 505 gün ve 500 dolarlık işlem hacmine ulaşmanız lazım. Etkinlik 1'e katılmak için ve diğer etkinliklere katılmak için şu etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna tıklamanız lazım. 1 milyon dolarlık bir hacim yaparsanız etkinlik 2'ye katılabilirsiniz. En az 1 milyon dolar olacak. Burada en fazla yapanlar iPhone 3 Pro Max kazanacak bir adet. Arkadaşlarınızı davet ederseniz burada bir tane filtre kahve makinesi kazanma şansınız var. Adetleri yazmamışlar. Kampanya 4'te de en basit olanı 500 dolarlık işlem hacmi 5 gün süresi, 5 günlük işlem yapma kuralı var. Burada da bir paylaşım yaparak ve bu formu doldurarak etkinliklere katılabiliyorsunuz. Yani anladığım kadarıyla şöyle <laughs> özetlemek gerekirse yine 5 günü ve 500 doları her zaman yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle çok detay yazarken ya böyle çok detaylı yapmamışlar mesela. Ya onlar da yazsalar da iyi oldu. Kaç tane verecek, kaç tane verecek falan diye. Olsaydı iyi olurdu. Siz yine ben bilgi alırsam yorumlara sabit tuttururum arkadaşlar. Veya siz bilgi alırsanız mutlaka yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.